Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bugün farklı bir videoyla sizin karşınızdayım. Çünkü uzun zamandır böyle halka arzlardan bahsetmemiştik. Şimdi daha doğrusu halka arzlar böyle bir bitme noktasına geldi gibi bir şey. Şu anda e, henüz yeni halka arzlar söz konusu değil. Bu ay içerisinde de yeni halka arz olacak şirketleri ben beklemiyorum. S P K bir durgunluğa geçmiş. Yani neyi bekliyor bilmiyorum ama piyasanın da bir düzelmesi gerekiyor. Şu anda borsa bir düşüşe geçti. Yeni halka arz olacak şirketler çok fazla talep görmeyeceğinden. O yüzden yeni şirketler arkadaşlar halka arz olmuyor, öyle diyelim, ama taslak halinde hepsi bekliyor. Şimdi torpili olan halka arz şirketleri biraz daha öne alınıyor. Diğerleri de sırada bekliyor. Sırası geldikçe arkadaşlar yavaş yavaş onaylanıyor. Bunlardan beğendiğim e, bir halka arz var. Beta Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi. Şimdi enerji ve teknoloji arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılının içerisinde Europower Enerji, C V Enerji değil mi? Böyle bir sürü enerji şirketleri halka arz oldu ve biz buralarda sürekli maliyet sıfırlayarak yolumuza devam ettik. Buralarda çok güzel paralar da kazandık. Şimdi taslakta bekleyen bu Beta Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi'nin halka arz olmasıyla beraber bu şirketin halka arzını e, kaçırmayacağız. Ben şahsen kaçırmayacağım. Bunun duyurusunu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi ön bilgi olsun diye şirket hakkında bazı veriler var elimde. Onları sizlerle paylaşmak istedim bu videoda. Tarihi netleşmedi. Doğal olarak taslakta beklediği için tarih henüz net değil. Doğal olarak şu anda fiyatı da arkadaşlar net değil. Hangi fiyattan e, işte e, halka arz edileceği konusunda henüz bir fiyat belirlenmemiş. Aslında fiyatı şu anda bellidir ama e, henüz paylaşılmamış, öyle söyleyeyim. E, ama arkadaşlar dağıtım konusunda netlik var. Dağıtım olarak bireysel yatırımcıya eşit, kurumsal firmalara da oransal olarak dağıtımı olacak. Lot sayısı konusunda arkadaşlar elimizde veri var. elli iki buçuk milyon lot var şirketin. Beta Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi'nin elli iki buçuk milyon lotu var. Aracı kurum da arkadaşlar Borsa İstanbul'da şu anda e, aktif olarak e, işte yatırımcısını olduğumuz e, T S K B e, bankası var arkadaşlar. Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası. E, uzun süredir takip ettiğim bankalardan bir tanesi. Geçmişte de çok paralar kazandığımız hisselerden bir tanesi. Bu şirket arkadaşlar aynı zamanda aracı kurum e, görevini üstlenmekte. Bu şu anda Beta Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi'nin işte e, halka arzına aracılık edecek.
E, bu şirket halka arz olduktan sonra Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak Borsa İstanbul'da ve e, burada halka arzda elde ettiği paranın yüzde yetmişini büyüme ve yatırımları için kullanacaktır. Birazdan söyleyeceğim, şirketin çok güzel yatırımları da var açıkçası. yüzde otuzun, otuzun da arkadaşlar işletme sermayesi olarak kullanacağını taahhüt etmiş. Yani kredi ve finansal borçlarla ilgili herhangi bir e, olumsuzluk söz konusu değil. Yani bu şirketin halka arz amacı büyüme, yatırımdır. Yani bunu bilmenizde yarar var. Tahsilat grupları hakkında da arkadaşlar bilgi elimizde yok. Ee, yani yurt içi bireysel yatırımcıya ne kadar verilecek? Yurt içi kurumsal yatırımcıya ne kadar verilecek? Yabancı yatırımcı var mı? Yabancı işte kurumsal firmalar bu şirkete halka arzına katılacak mı? Bunlar zaten veriler elime geçtikçe takipte olacağım için bunu sizlerle paylaşacağım. Ee, bu şirketin e, kendi çalışanları da şirketin halka arzına katılacaklar. Bilginiz olsun. E, fiyat istikrarını arkadaşlar T S K B yani Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası üstlenmiştir. Bunun otuz gün boyunca arkadaşlar fiyat istikrarını sağlayacağını taahhüt etmiştir. Şirketin halka açıklık oranı da yüzde on üç nokta yirmi iki. Şirket çalışanları e, ve bireysel yatırımcılar arkadaşlar bu şirketin halka arzına katılırken eşit olarak dağıtım olacak. Lotlar onlara eşit olarak dağıtım olacak. E, kurumsal firmalara da arkadaşlar oransal dağıtım olacak. T bir ve T iki de kullanılamaz. Yani siz ya nakit parayla katılacaksınız ya da iki gün önceden işte elinizde satmış olduğunuz hisselerin parasıyla bu şirketin halka arzına katılacaksınız. Bu şirketin faaliyet alanı ne? Neden teknoloji diye geçiyor? Yani enerji ve teknoloji. Şimdi arkadaşlar e, fabrikası bunun Adana'da. E, Adana'da üretim olarak da işte temel olarak ürettiği şey transformatör, yani halk diliyle arkadaşlar trafo üretimi. İşte e, enerji iletiminde kullanılan trafoların üretimini yapmakta. E, bunun yanında arkadaşlar güneş enerjisi panellerinin üretimini yapmakta. Bizzat üretimini yapmakta. Ve rüzgar enerjisi santrallerinde de enerji elde etmekte. Bilginiz olsun. E, bu şirketin şu anda hali hazırda mevcut olan durumuyla seksen tane ülkeye ihracat faaliyeti var. Yani bizim için önemli olan ne? Ar G'si olan bir şirket olması, ihracat faaliyetleri olan bir şirket olması bizim için çok önem arz etmekte. Sektör olarak da bize gelecek vaat etmesi gerekiyor. Sektörünü beğeniyoruz. Ee, ve arkadaşlar şirketin yeni projesi de var. Yeni projesine şu anda yatırımlarına başlanmış, bilginiz olsun. yüz otuz milyon dolarlık yeni fabrika yatırımı mevcut ve bunu da arkadaşlar yakın zamanda faaliyete sokacaktır. Ee, ve şirket şu anda büyüme faaliyetlerine devam etmekte. Yani bu şirketle ilgili Beta Enerji ve Teknoloji Anonim Şirketi ile ilgili şu anda söyleyeceğim şeyler bunlar. Bunun haricinde taslak halinde duran güzel, beğendiğim, sektörüyle beğendiğim şirketleri arkadaşlar sizlerle bir araya getirip paylaşırım. Bu şirketler halka arz olduktan sonra da bilgilerini sizlerle sürekli güncel bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalmanızda yarar var diyeyim sizlere. Hepinize arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum.